Evet Ceviz Dede.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Sezona başladık. Hayırlı sezon olsun. İlk önce depremde kaybeden, canlarını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanların cennet eylesin. Geride kalanları sabır ihsan eylesin. Artçı depremler devam etmekte. Ülke olarak biraz daha dikkatli olmamız lazım. Biraz daha sağlam ayağımızı yere basmamız gerekiyor demek ki. Hepimizin hatası var. Hepimiz hatalıyız bu konuda. Biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü her şeyden bir ders almamız gerekiyor. Biz burayı e, iki bin yirmi birde aşıladık. yirmi iki, bu sene de yirmi üçte ikinci yaşını bitiren bir ceviz bahçesi burası. Burada arkadaşlar, şimdi şurada birini budadık. Yara kapatmadığı için burada bakın şöyle. Burada yara kapatmadığı için bu aşıları tutuyoruz. Buradaki yarayı kapattırmak için, geniş bir aşı olduğu için. Burada iki kol yapmışız, onu yanda olarak kullanacağız. Üste taşlanmamızı yaptık. Şimdi burada örneğin gelin bakın, yara kapatmış burada artık. Bunu ne yapacağız burada? Şurada şöyle bunları alıyorum. Şurada bir, çok az bir açık almış. Gördüğünüz gibi. Sadece bunu çalışsın diye bunun şu aşının bir dalını alakoyacağım. Yani maksadım bu yılda bu çalışsın, buradaki yarayı kapatmak için. Şu arayı da kapatınca bunu da alırız. Burada taşlanmamızı da yapacağız. Dışa bakan gözden az, sola bakan gözden alacağım bunu. Az yakın gibi ama şuradan şöyle dışa doğru yana döndürmek istiyorum. Bunları alıyoruz alttan. Zirai işlem yaparken bize zarar vermesin diye. Bu dikine gittiği için bırakacağım. Şunu alıyorum arada sıkışıklık yapmasın diye. Bu dalı da buradan aldım. Şimdi önemli bir konu arkadaşlar. Burada baktığınız zaman şurada bir sıkışıklık görüyorsunuz bakın. Diyoruz ki lidere rakip dal istemiyoruz ama bunların hepsi de lider kalınlığında. O zaman şurada bir tane yan dal bırakıyoruz. Bak şu altta bir dalımız var çok güzel burada. Ee, şöyle bunu pardon. Şurada bunu da buradan yan dal bıraktık. Bakın arkadaşlar, buna şu dalımı da bırakacağım burada yan dal olarak. Çatalla alacağız. Şuradan şöyle.
Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğumuz kalın dalları almak zorundayız. Eğer almazsak ne olur? Eğer almazsak ağacımızın alt dalları daha zayıf, üst dalları güçlüyse inanın alt dallar zayıf, üst dallar sürekli güçlü kalacaktır. Ben bunları alınca şurada şöyle lider rakibi dediğimiz bunu alıyoruz. Maksadımız orada liderimiz rakip olmasın. Bir de direkt üstü güçlendirirsek <clears throat> yani ikinci katı da yaparsan birinci kat zayıf kalacaktır. Burada hadi be. Tamam, onu da alacaktık, doğru. Şunu da alacağız. Heh. Şimdi burada gördüğünüz gibi beş altı tane yan dal bıraktık. Ve liderimiz kenara açıldı. Her yöre de bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dal bıraktık. Çatal alıyoruz oradan. Ve liderimizin tepe vurumunu yapıyoruz. Şu şekilde kuzeye gelen uçtan. Burada maksat ağacımıza piramit görünümünü sağlamak. Şimdi burada başka bir ikinci ağacımız daha var. Onu da budayalım. Şu alttaki kalan da öbürkü yıl önümüzdeki yıl keseceğiz arkadaşlar. Burada aynı az önce bahsettiğim gibi altta iki tane sağ kalemimiz var. Bunları öldürmüyoruz. Çok da geliştirmiyoruz. Öldürmüyoruz. Bunlar burada yaşıyor. Yaşadığı sürece de şu yarayı kapatıyor. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak bu şekilde yarayı sararak geliyor. Eğer bunları alırsak bu ağaç tek başına burayı kapatamaz. Onun için bunlar böyle sadece ne diyelim geçici olarak bu yara kapatıncaya kadar yaşamak zorunda. Şimdi burada geldik. Boy seviyemizde bu ağacımızı taçlandıracağız. Hemen bak arada bir sıkışıklık var, alıyoruz. Şuradan tepe vurumu uçları alıyoruz. Eşit olarak. Bak burada sıkışıklık yaratacak, şimdi bunu alıyoruz. Şunu alıp bunu bırakacağız. Evet.
Pardon arkadaşlar.
Bunu da az yukarıdan alıyoruz. Neden? Bakın şurada üst üste gelen yerde en azından elli elli beş santim boşluk çıkarttırdık. Şu dal da bir şeyin üzerine gelmediği için bu da kalıyor. Böyle çok dal bırakabiliriz. Dallar üst üste gelmeyince merdiven usulü gibi oluyor. Şuradaki yukarıdaki lider rakiplerimizi alıyoruz yine. Burada hatta ağaç yattığı için burada liderin yerini değiştireceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. Burada liderin yerini değiştirdim. Ağaçtaki yatmayı kaldırmak için. Bunu buradan alıyoruz. Evet arkadaşlar. Şu aşağıyı kayda almayın siz. Şu aşağıda kayıt yok. Saymayın orayı ama ağacımın şekli burada. Bu merdiven gibi dönerek olduğu için hiçbir dal dal üstüne gelmiyor. Sadece şu küçük dal alayım buradan. Evet. Bu ağacımın şekli de bu olacak. Gördüğünüz gibi. Herkese hayırlı sezonlar diliyorum. Arif Gökçe, Ceviz Dede. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Tekrar tekrar ülkemizin başı sağ olsun. Bereketli sezonlar olsun. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, cevizde kalın arkadaşlar.